Efendim merhabalar. Bugün size İsrail nasıl kuruldu birinci bölümünün hemen ardından bugüne gelinen süreç, 1948 sonrası Arap-İsrail savaşları, 2023'e kadar neler yaşandı coğrafyada onları konuşacağız. Ancak programa girmeden önce size Arap-İsrail savaşlarını anlatmadan evvel bu programın sponsorluğunu yapan Agaser Gümüş Suyu Cilt Kremini tanıtmak istiyorum. Bu sivilce, akne gibi sorunlara, cilt problemlerine iyi gelen bir kremdir. Bu kremi cilt rahatsızlığı hisseden herkes gönül rahatlığıyla kullanabilir. Kesinlikle alerji yapmaz ve doğrudan doğruya Sağlık Bakanlığı onaylı bir kremdir. Aşağıdaki linkten Ahmet Anapalı 2023 koduyla alırsanız 40 liralık da bir indirimden faydalanmış oluyorsunuz.
Ayrıca bize de destek vermiş oluyorlar.
Sponsorumuz olan Agaser'e de teşekkürlerimizi sunuyoruz. İsrail devleti kuruldu. Bütün dünya adım adım yavaş yavaş bu devleti tanımaya doğru gitti. İlk tanıyan Amerika 9 dakika. Ardından Türkiye ilk Müslüman devlet olarak Türkiye tanıdı. Rusya tanıdı vesaire ve adım adım tanındı. Fakat bu bir Yahudi milletinin işgalci ve başkalarının toprağında gözü olan Büyük İsrail denilen saçma sapan uyduruk, soytarıların uydurduğu bir projenin arkasından giden bu patolojik özürlü ruh hastalarının Büyük Ortadoğu Projesi kapsamında bulunan bütün bölgelerdeki insanlar rahatsızlık duydular. Mısır, Suriye, Irak, Lübnan, Ürdün, bu devletler doğrudan doğruya İsrail'e karşı geldiler. 1948 tarihinde devlet kurulduğu an Mısır önderliğinde bu devletler, az evvel adını saymış olduğum devletler bir ordu kurdular ve doğrudan doğruya bir tanesi doğudan, bir tanesi kuzeyden, bir tanesi güneyden olmak üzere bütün ordular İsrail'e doğru saldırdı. İlk etapta ilk birkaç gün Araplar hakim oldular. Batı Şeria'ya, Gazze'ye, Kudüs'e, Tel Aviv bölgesine Araplar girdiler ve yavaş yavaş bir güneyden gelen kuzeye doğru, kuzeyden gelen güneye doğru, doğudan gelen batıya, denize doğru Yahudileri sıkıştırmaya başladılar. Yahudiler zor durumdaydı. Araplar zafer sarhoşluğu geçiriyorlardı. Yendiklerini düşünüyorlardı. Fakat İsraillilerin elinde 30-35 bin civarında asker varken bütün bu Arap devletlerinin bir araya gelerek toplamış olduğu ordu sayısı 15 bini geçmedi.
Nasıl?
Evet, bu kadar. 1000 tane asker verdi Lübnan. 1000 asker.
Çok vermiş abi.
Ürdün 2000 asker verdi.
O da çok vermiş.
<laughs> Suriye, Irak, Mısır toplam 15 bin asker. İsrail kendi başına 30 bin asker çıkarttı.
Ya bu 6 Arap devleti vesaire böyle denen asker sayısı 15 bin mi gerçekten?
Bu kadar.
Ben mesela tarih derslerinde bunu öğrenirken, lisedeyken işte ilk duyduğumda şey demiştim ya, 6 tane devlet bir devleti nasıl yenememiş dedim.
Üstelik daha devlet değil, bir yıl olmuş kurulalı.
Tabii yeni kurulmuş bir devlet.
Ordusu hiçbir şey yok yani. O kadar zafer sarhoşluğu içerisinde kendi hesaplarındaydılar ki plan ilk başladığında Filistin'in tamamı ele geçirilecek ve orada bir Müslüman ülke kurulacakken Mısır kendine, Lübnan kendine, Ürdün kendine, Suriye kendine yontmaya başladı.
Hepsi kendi toprağını alacak.
Herkes kendi toprağını büyütme derdine düştü. Dolayısıyla ülkeler birbirlerine yardım etmeksizin herkes tek başına 15 bin kişilik bir tek başına ordu gibi değil de 1000 kişilik bir ordu gibi, 2000 kişilik bir ordu gibi dağıldılar. Böylesine kendi arasında parça parça olan 6 tane devletli orduyu yenmek kolay mı? Orada 1000 tane var. Yendiğinde bir devlet çekiliyor ortadan. Kolay. Böylelikle İsrail'in eli çok güçlendi. Tam bu esnada Birleşmiş Milletler'e İsrail beni tanıdınız, şu an benim toprak bütünlüğüm tehlike altında, bana yardım edin diye bir çağrıda bulundu. Birleşmiş Milletler ışık hızıyla o an sanki bekliyormuş gibi toplandı ve Arap ülkelerine ultimatom verdiler. Ardından ambargo uyguladılar. Silah ambargosu. Ülkeler kendi elindeki topu, tüfeği, bombayı, tankı kullandıktan sonra ellerindeki materyaller bitince Avrupa'dan da silah gelmeyince topsuz tüfeksiz kaldılar. Yani bu toplasan 6 tane Arap ülkesinin demek ki 2 günlük cephanesi var. Cephane bitince cephaneleri kalmadı. Anlatabiliyor muyum? 6 Arap ülkesi ooo denmesin yani, işte bu kadar çapulcular sürüsü yani. Bunlar çadır orduları.
Bugünkü güçte değiller. O bugünkü zenginlikte de değiller.
Aynen öyle. Hepsi birer sömürge. Zaten Suriye Sykes-Picot'la Fransa sömürgeliğinden yeni kurtulmuş. Irak İngiliz sömürgesinden yeni kurtulmuş. Mısır İngiltere'yi yeni terk etmiş vesaire. Kendi özgürlüklerini yeni yeni kazanmış 6 tane amatör çadır ordusundan kurulan, İsrail'in yarısı kadar etmeyecek olan orduları olan 6 ülke tek tek madar oldular. Bu hep benim bir iddiam var ya, karşındaki rakibi bir yumrukta öldürebileceksen hiç durma, o yumruğu vur. Ancak bir yumrukta öldüremeyeceksen ve o yerden kalktığında seni mahvedecekse dur, vurma. Düşün sonrasını ne olacağını. Değil mi?
Tabii ki önlem alacaksın.
Evet.
Şey gibi arabadan 1.95 130 kilo bir adam indiğinde mi daha şey gidersin? Rahat kavga etmeye gidersin ya da karşıdan 1.70 60 kilo bir adam indiğinde mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Tam olarak öyle. Ve bu ülkeler bir araya gelip İsrail'i yenemeyince İsrail'in bölgedeki, Orta Doğu bölgesinde yani Mezopotamya bölgesindeki hakimiyeti ve gücü daha da arttı. Kendisine olan güveni arttı. Düşün, 6 tane Arap ülkesini yendi tek başına.
Tabii. Kazanmanın verdiği şey var.
Sarhoşluk var ve zafer çılgınlığı var. Bu İsraillileri daha da zalim, İsraillileri daha da korkusuz, Avrupa'yı yanında gördüğü için de daha da cesur hale getirdi. Ve bu haliyle İsrail cüretkar bir biçimde, yavaş yavaş, kararlı bir biçimde Kendi içinde bulunan Filistin topraklarını Arz-ı Mev'ud geyiği kapsamında, Arz-ı Mev'ud uydurması ve salaklığı kapsamında, nedir Arz-ı Mev'ud? Vaat edilen toprak. Kurtlar Vadisi'nde muhteşem bir replik var. Bu replikte Polat Alemdar kendisine İsrail'e niye geldin diye soran pasaport görevlisine ben İsrail'e gelmedim ki Filistin'e geldim diyor.
Polat Alemdar. Niçin geldiniz İsrail'e? İsrail'e gelmedim. Filistin'e geldim.
Sonra gülümseyerek diyor ki size bu toprakların neresi vaat edildi bilmiyorum ama ben size altını vaat ediyorum diyor. Toprağın altını öldürüp gömecek. Çatışmalar başlıyor vesaire ondan sonra. Bu arz-ı mev'ud kapsamında cesur olduğunu, kendisinin bir şeyler yapabileceğini gören İsrail daha da saldırgan bir politikayla kendi içindeki Filistinlerin topraklarına el koymaya, arazilerine el koymaya, işgal etmeye başladı. İşte Arap bölgesindeki var ya hani o yıllara göre Filistin haritası var ya. Bu kadardan böyle daralarak geliyor ve bu kadar kalıyor ya. İşte bu İsrail'in yavaş yavaş Filistin'e doğru işgal ettiğini gösteriyor. 1960'lı yıllarda 6 gün Savaşları adı verilen Yom Kippur denilen bir savaş yapıldı. 6 gün Savaşlarında 6 gün süren bu mağlup olan Arapların intikam almak için İsrail'e saldırmasıdır.
Ve tekrar mağlup olmasıdır.
Ve tekrar mağlup olmasıdır. Ancak ahlaksızca vurmuştur Araplar.
Aa.
Ahlaksızca.
Bu arada Türkiye bu savaşların her birinde İsrail'in tarafında.
Her tarafında İsrail destekliyor. Yani bütün savaşlarda Türkiye İsrail taraftarı.
Sanırım biz 2000'lere kadar, yani Recep Tayyip Erdoğan'a kadar biz zaten hep İsrail tarafındaydık.
Biz 2002'ye kadar İsrail'in tam yanındaydık. Boş kağıda imza atıyorduk, al doldur istediğin gibi diyorduk. Şimdi bir dönemler İsrail F-16'ları, savaş uçakları uçmak istiyor ya, yani tatbikat yapacaklar ya. Tatbikat yapmak için alan yok. Bir kalkıyor, bitiyor, ülke bitiyor. Çıkamıyor. Türkiye'li bir anlaşmaları vardı. Konya'ya kadar gidip Konya'dan geri dönüyordu. Yani F-16'nın bir volta atması, bir 500 metre yürümek gibi düşün. Yürümesi Konya Ovası'na kadar gelmesi gerekiyor.
Gayet iyi ilişkilerimiz vardı o zamanlar.
Tabii One Minute'dan sonra burada kapatıldı. Yani bütün ilişki askıya alındı. Büyük elçiler çekildi. Biz 2007-8 bir bak.
One Minute kaç yılındaydı? Ama biz 2010'da NATO'suna onay verdik İsrail'in.
Ama NATO o. Yani NATO ülkesi olarak sen de o şirketin sahibisin ve şirket büyüyor. Şirket her yere şube açıyor. Buna hayır demen, topraklarımı kullandırmıyorum demen saçma. Sebebini söyleyeyim mi? Sen şu an üzerinde oturduğun sandalye NATO bölgesi. Bu toprakların sahibi NATO'dur. Üye olduğun için. Dolayısıyla NATO kendi topraklarında bir şey kuruyor. Yani bu biraz uluslararası ilişkiye giriyor.
Türkiye mesela şeyde de var. Mardin Kalesi'nde gözetleme kulesi olarak kullanıyor. Suriye'den gelenler vesaire. Bu NATO'nun kendi tasarrufu, her yerde kurabilir. Sıkıntı böyle. Yani maalesef uluslararası kurallar bunu gerektiriyor. 6 gün süren savaşlar yapılıyor. Bu savaşlar çok adice savaşlar. Erkekliğe sığmayan savaşlar.
Araplar ne yapıyor? Sen adice diyorsun Araplara burada.
Bu evet, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Savaşın hukuku olmalı mı?
Olmalı tabii ki.
Ahlakı olmalı mı?
Olmalı.
Bir cuma namazı esnasında ya da kurban bayramında bütün Müslümanlar kurbanıyla uğraşıp bayramlaşırken yabancı bir ülke tam o esnada saldırırsa nasıl bir tavırdır bu?
Şerefsizliktir bu.
Evet. Bu durumu ben yaparsam da şerefsizce midir?
Öyledir.
Tamam. Yom Kipur isminde hamursuzluk bayramı vardır.
Ha İsraillerin hamur yemiyorlar o bayramda.
Evet. Yom Kipur bayramında vurdu Araplar. Yani bizim cuma namazımızda vurdular yani, öyle düşün. Yom Kipur bayramı var onların. O bayram esnasında Yahudiler bayram kutlarken, halbuki erkeklik şu demektir. Hazırlan, bayram sonu biniyorum tepene. Bayramını kutla. Değil mi? Doğrusu budur.
Ya okul vurulmaz, hastane vurulmaz, basın çalışanı vurulmaz.
Bayramda da vurulmaz. Yani bir hukuk vardır yani.
Bayramda da vurulmaz yani.
Bu Arap ülkeleri tam Yom Kipur bayramında vurdular. Bu nasıl bir şey?
Bu şerefsizlik işte bu.
Evet. Bak ben tarafsızca davranıyorum. Olsun. Vursunlar denir mi ya? Vurulmaz. Bayramda vurulmaz kardeş. O bana vurmasın, ben ona vurmam. Bayramdır çünkü bu. Noel'de vurulmaz kardeş. Christmas'ta vurulmaz kardeş. Ben vurmam yani. Beni de Ramazan bayramında vurma, Kurban bayramında vurma. Başka günlerde vur. Cuma namazında vurma. Yom Kipur'da vurunca bütün dünya tepki gösterdi. Benim gösterdiğim tepkiyi gösterdi ve herkes İsrail'den yana oldu. Bu esnada Suriye bu 6 gün savaşlarından sonra kendi elinde bulunan Golan Tepelerini kaybetti.
İsrail'e.
İsrail'e. Yani İsrail'i ortadan kaldıracağız diyerek vurulan savaş Arap ülkeleri toprak kaybettirdi. Savaş öncesi şu kadar olan İsrail, savaş sonunda bu kadar oldu.
Büyüdü iyice.
Büyüdü. Camp David Antlaşması'yla bu Araplarla İsraillilerin arasındaki itilaf sona erdi. Fakat Mescid-i Aksa'nın bakımı Ürdün'de bırakıldı. Artık o topraklara Ürdün bakıyor. Bu arada Ürdünlüler Filistin'in hamisi oldular ve Mescid-i Aksa'yı bugün hala Mescid-i Aksa Ürdün'e bağlıdır. Ürdün çok şey öğretti Filistin'e. Çok şey verdi. Mesela bayrağını verdi.
Mesela.
Şimdi bak burada Ürdün bayrağı, bak burada Filistin bayrağı. Arasında yalnızca yıldız bulunmamaktadır. Bu arada Ürdün'ün o günkü Cumhurbaşkanı kralı kim biliyor musun?
Kim?
Osmanlı Devleti'ne vuran şerefsiz Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal.
Faysal.
Evet. O işte Osmanlıların trenlerini yıkan, batıran, Osmanlı ordularına saldıran bir şerefsiz, kansız bir aile var ya. İşte onların birisi de evet, bunlar Ürdün'ün başındaki Faysal, Mescid-i Aksa bizimdir dedi ve Filistin bayrağını kendi yaptı.
Üç erkek kardeş var işte.
Şimdi derler ki Filistin bayrağı Osmanlı'ya hainlik yapanların bayrağıdır. Tam olarak öyle değil. Osmanlı'ya hainlik yapanlar Filistinler değil, Ürdünlüler. Ürdünlüler Filistin'e hakim olunca bayrağını verdi. Yani anlatabiliyor muyum? Bayrak, bu arada açık söylüyorum. Kendi fikrimi söylüyorum. Filistin aşığı bir adamım. Doğru mu?
Evet.
Kamera arkası konuşmalarımızda da evet değil mi?
Yani öyle olduğunu biliyorum.
Öyle.
Zaten hemen hemen herkes de biliyordur ne tarafta olduğunu.
Evet. Ben Kudüsçüyüm. Ben Mescid-i Aksa'cıyım. Ben Filistinciyim. Ben ümmetçiyim. Tamam mı? Ancak ben Filistin bayrağını sevmiyorum. Neden? Arkadan İngilizlere karşı savaşırken arkadan kardeşim diyen insanlar tarafından öldürülen dedem aklıma geliyor. Camp David Antlaşması'yla birbiriyle anlaşan Arap ve İsrailliler artık İsrail'e bir daha vurmamaya başladılar. Çünkü Suriye toprak kazanacağım diyerek girdiği savaştan Golan Tepelerini kaybederek çıktı. Sonra yapılan antlaşmalarla tepenin bir kısmı Suriye'ye tekrar verildi. 1970'ler, 1980'ler, 1990'lar Filistin'de yaşayan Filistinli Müslümanların intifada, kalkışma, ayaklanma sözleriyle yankı bulurken sapanlarından taş atan, askerlere sapandan taş atan çocuklar intifadanın sembolü oldular ve o topraklar yavaş yavaş kendilerine Türkiye yardım etmiyor. Şimdi bak Enes, sana Türkiye yardım etmiyor yıllar boyunca. Hep İsrail'den yana. Senin bak bir düşmanın var. Bak iyi dinle şimdi beni. Biriyle savaşıyorsun. Ben o savaştığından yanayım. Hep ondan yanayım. Bütün dostların ondan yana. Ve öbür mahallede bir adam var. O senden yana. O sana ekmek gönderiyor. O sana silah veriyor. Sana yardım ediyor. Onu sever misin?
Severim tabii ki.
Ondan yana olur musun?
Olur.
O işte Rusya. Dolayısıyla Filistin sosyalist olmaya doğru gidiyor. Bu yüzden Deniz Gezmişler, bu yüzden Mahir Çayanlar Filistin'de eğitim görüyorlar.
Aa. Bugünkü bütün solcu örgütlerin liderleri hep Filistin'de eğitim aldı, evet.
Filistin'de eğitim gördüler çünkü Rusya oraya silah gönderiyordu ve Filistin Rusya'nın arka bahçesiydi. İsrail de Amerika'nın arka bahçesiydi. Ve onlar savaşırken aslında Amerika ve Rusya savaşıyordu. Türkiye'deki solcular da Filistin'e gidiyorlardı eğitim görmeye. Şimdi oturdu mu Lego'nun taşları birbirine?
Tabii oturdu.
Yaser Arafat denilen bir solcu, sosyalist Filistin'de liderlik yaparken aslında Rusya'nın orada temsilcisiydi. Ve bugün mesela işte El Fetih denen Mahmud Abbas da bu sürecin bir devamıdır. Yani Filistin'de çok başlılık var. Filistin deyince akla tek bir rejim, tek bir hükümet, tek bir başkan gelmesin. Parçalanmış bir sistem bulunmaktadır. O halde soru şu, Filistin mi? Ama hangi Filistin? Yani hangisinden yana olacağız? Bu sorunun cevabını bulmak lazım. Ana hatlarıyla Arap-İsrail ilişkisi, İsrail nasıl tohumlandı, nasıl büyüdü? Ana hatlarıyla bundan ibarettir. Sevgili dostlar, ne olur bizi takip etmeyi bırakmayın. Bizi beğenin, yorum yapın ve bizimle birlikte olun. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.